Şekil beş. Sınavda elde edilecek puanlara göre tercih edilebilecek yükseköğretim programları. Aday. Adayın T Y T puanı hesaplandı mı? Cevap hayırsa adayın tercih yapma hakkı yok. Cevap evetse aday diğer oturumlara girdi mi? Cevap hayırsa aday ön lisans programlarını tercih edebilir. Merkezi yerleştirmeyle öğrenci alan lisans programlarını tercih edemez. Cevap evetse adayın sayısal, sözel, eşit ağırlık dil puanlarından en az biri hesaplandı mı? Cevap hayırsa aday ön lisans programlarını tercih edebilir, merkezi yerleştirmeyle öğrenci alan lisans programlarını tercih edemez. Cevap evetse aday ön lisans programlarını ve ilgili puan türünde puanı hesaplanmış olmak koşuluyla lisans programlarını tercih edebilir.